Cümleden selamünaleyküm kardeşler. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, bu videomuzda neler yaptığımı göstereceğim. Ee, bir pazar günü daha e, sizlerle birlikteyim. Ee, elimden geldiği kadar e, video çekmeye çalışıyorum. Şimdi kameramın e, görüntüsü düzeldiğini düşünüyorum. Daha iyi video çekiyorum. Şimdi kardeşler şöyle cikletlerimi gösterelim. Ee, buradaki balıklar iki metrelik akvaryumda. Onları gönderim yapacağız Allah'ın izniyle. Ondan sonracığıma Allah nasip ederse kardeşler, e, balıklarımızın keyfi iyi. Su değişimi yapıyoruz. Ondan sonra yaramazlık yok. Biraz sizlerle muhabbet edeyim, biraz dertleşeyim dedim. Ee, sizler yokken neler yaptım, neler eyledim onu söyleyeyim. Şimdi kardeşler, bildiğiniz gibi koronadan dolayısıyla e, şeyler, e, ulaşım, minibüs, o, onlar biraz sıkıntı oldu. Ben de ne yaptım? Küçük, e, sizlere de tavsiye ediyorum. elli C C'lik B ehliyeti geçerli olan bir tane motosiklet aldım. Onu yakın mesafelerde gidiyorum, geliyorum. O güzel oluyor. İşe gidip gelirken de <laughs> güzel oluyor. Sonra e, arkadaşlar oluyor bazıları. Evinden çıkamıyor ya da yaşı küçük oluyor. Hafta içi mesela iş çıkışı falan. Ee, şey yapıyorum. Motora koyuyorum. Motor, mobilyete ee, ulaştırıyorum arkadaşlara. Öyle bir olaylarım var. Sonracığıma olayları göstereyim. Bakın e, bu çöpçü balıklarım. Görüyor musunuz? Ben bunları bir ay önce falan yumurtadan çıkartmıştım. Bayağı da güzel büyüdüler. Ya şey arıyorlar, yem arıyorlar. Güzel güzel büyüyorlarmış. Onu gördüm. Burada salyangozlarım çok yumurta yaptı. Bakın şuraya yaptı. Şu köşeye yaptı. Güzel güzel yavru yaptı. Mücevherlerimiz de aheste aheste yüzüyor. Bir yaramazlık yok. Allah'ın izniyle kardeşler. Su değişimini yaptım. Biraz su dolduruyorum şu depoya. Ondan sonra buraya da su dolduracağım. İşimiz bitti. Biraz muhabbet edelim istedim. Ee, buraya da su değişimi yaptım işte. Buradaki güzel şey su değişimi. Eğer güzel bir su değişimi yaparsanız balıklar canavar gibi oluyorlar. Keyifleri yerine geliyor. Bakın yem verecek <laughs> zannetti. Toplaştı hepsi bir, e, bir araya. Daha iyileri sizin olsun kardeşlerim. Ay. Yani yaptığım işleri anlatayım. Çalışıyorum. İşten eve, evden işe geliyorum. Sonra işte bu akvaryumları koyacak, dışarıdaki akvaryumları, şunları koyacak daha geniş bir yer arıyorum. İnşallah bulurum. Yani buraya odaya sığmadı aldığım akvaryumlar. Ben cikleti çok seviyorum arkadaşlar. Cikletçiymişim. Şu aşağıda da cikletlerim var.
Yani ben e, sarı, mavi, beyaz, auratus, portakal bunların hepsini bakmak istiyorum açıkçası. E, mücevher de ciklet türü. Onları da seviyorum. Bilmiyorum, bakalım Rabbim ne nasip ederse o olacak. Sonra buradaki kardeşimize Denizli'ye gidecek balıkları hazırlıyorum. İşte içinde sarı var, mücevher var, albino zebra var. Bir mavi koymadım çünkü kalabalık olmasın diye o kadar. Göndereceğim zaman buradan yakalarım. Arkadaşın siparişine ulaştıracağız inşallah. Eskiden gönderimleri yapamıyordum. Şimdi nasıl yapıyorum? Yani dostlarım ben öyle şeyde değilim yani sürekli e, satan biri değilim. Ben aslında hastası olduğum şey balığı büyütmek. Bakın balık hangi aşamadan geliyor? Küçücük. Şöyle göstereyim size. Bunun daha küçükleri var. Nokta gibiler yani. Buradan büyüyor büyüyor. Yani kocaman oluyor. Böyle büyütüyor. Yani ben şey oluyor. Bağımlılık oluyor arkadaşlar. <laughs> Bakmak istiyorsun yani. Elinden ayrılmıyorsun. Bir dost gibi oluyor. Ayrılmak istemiyorsun onlardan. Bakın. Ya bunlar boncuk boncuk bakınca benim hoşuma gidiyor. Eve geliyorum, işten eve geliyorum. Kafam rahat oluyor. Yani en azından dinleniyorum. Bunlarla stresimi atıyorum. Daha iyileri sizlerin olsun arkadaşlar. Ne diyeyim? Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. He, e, çok şükür bir zarara uğratmadı beni şimdiye kadar. Zamanında sertifikasını da almıştım şu ev ve süs hayvanlar üretim sertifikasını. İnşallah daha da iyilerini yaparız. Burada da Danio zebralarımı ürettim de alan falan oldu bayağı bir. Ee, burada kalanlar işte biraz e, yeşili falan. Dört tane melek var. Onlara da böyle bir bölüm yaptım. Böyle yani bir yaramazlık yok. Çok şükür. Keyfimiz yerimizde. Sormak istediğin sorular varsa yardımcı olurum. Mesela balıkla ilgili olur. Hmm. Balıkların şöyle bir avantajı olduğunu gördüm. Bu balık vesilesiyle çok insan tanıdım. Sizleri sevdim. Ben zannederdim ki önceden, bakın bunu samimi söylüyorum. Daha önceden dedim mi bilmiyorum da dememişimdir. Ee, derelerde e, babamla, rahmetli babamla balığa giderdim. İnanın insanın büyüğü başından eksik olunca çok arıyor. Ee, ha, o özlemi de sizlerle gidertiyorum. Dürüst olarak söylemek <laughs> gerekirse. Ee, şöyle anlatayım. Ee, Gittiğimde balık tutmaya işte beni küçükken büyük birey hesabına sayardı. Derdi ki oğlum nereye gidelim? Sen nereye gitmek istersin? Ha baba derdim şu işte aşağı e, koyda işte daha çok balık var. Orayı biliyoruz falan filan, bildiğimiz yer. Yürüyerek gidiyoruz bir de, düşünün yani. Yani bir saat yürüyoruz balık tutmak için Kızılırmak şeyinde e, deresinde mi, Kızılırmak'ta diyelim. Ondan sonradan da işte gidiyoruz, yakalıyoruz üç beş Allah ne verdiyse. Akşam geliyoruz, şey yapıyoruz. E, cızbız yapıyoruz. <laughs> Ondan sonra ölmeyenleri de ben ne yapıyordum biliyor musunuz? Kovaya koyuyordum. Hayvanı yaşatmaya çalışıyordum. <laughs> Bir de şimdi bak bu böyle akıntı, böyle su mu bilmiyoruz ya. Hayvan havasızlıktan ölüyor. Ben de hava pompasını arada bir gidiyordum. Arkadaş inanır mısın, inanmaz mısın bilmiyorum da. Ben balığın yani hava pompasıyla suya ha- hava veriyordum böyle. Kendi elimle ölmesin diye. Böyle iki üç gün balığı yaşatıyordum bir haftaya kadar. Büyük leğene alıyordum falan, ekmek koyuyordum falan filan. Ondan sonra işte bu balıkların bakterisiydi. Ondan sonra hava motoruydu, akvaryumuydu. Ya benim hep hayalimdi ya. Bak şöyle. Yavrular buradan büyüyor. Ondan sonra daha da güzel oluyor arkadaşlar. Bu, bu akvaryumdan mesela küçük şu an, e, böyle büyüte büyüte daha iyi şekilde konuma getiriyorum. Bunlar yavru boylandırma akvaryumu. Buradan daha büyük akvaryum alıyorum. Şu sağ taraftaki. Bakın gördüğünüz gibi sarı prenses, mavi prenses var. Maşallahlarım benim, canlarım benim. Şimdi arkadaşlar e, elimde mücevher balıkları da var bayağı bir. Sarı, mavi, mücevher, albino zebra. Bunları elimle göstereyim bakalım. Hadi bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar e, maşallahınızı esirgemeyin. E, gördüğünüz gibi mücevher balıklarımız daha küçük olmasına rağmen yeşil yeşil parlıyor. Ee, şimdi ben bu boyda veriyorum ama aradan bir ay geçtiği zaman nasıl olacak onu gösterelim bir dakika. Evet. Şimdi bu akvaryumdaki hali arkadaşlar. Akvaryumdan ee, kırmızı kuyruklarını görüyor musunuz? Bakın. Ee, daha güzel, daha böyle büyük e, ve e, balığın az olduğu akvaryumlara, hobi akvaryumlarına koyduğunda balık değişiyor, muhteşem oluyor. Şu an telefonumun kamerası çok iyi çekmiyor ama Benden balığı alan ve memnun kalan insanlar çok fazla. Ee, bu hobimiz daha güzelleşsin diye aslında bunu yapıyorum. Ve seviyorum yani balık bakmayı, üretmeyi, bili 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 <laughs> yapmayı. Şimdi dostlarım, e, Allah'a çok şükür bir tane bile hasta, yaralı, sağlıksız yok. Şimdi sizlere şeyi göstereceğim Allah'ın izniyle. Bunlara sağlıklı bakmayı, gönderimini yaparız. Göstereceğim şimdi arkadaştakini. Görüşmek üzere.